Burada.
Ne yapıyoruz şu an Mustafa?
Hemen Çağrı Bey buyurun.
Arkadaşlar, Eda burada.
Ne yapıyoruz şu an Mustafa?
Hemen Çağrı Bey buyurun.
Heyecanlı mısın? Ha? <laughs> Heyecanlı mısın? <laughs> Niye konuşmuyorsun beni?
Love is in the air, el martes por la noche en Telecinco.
Me tienes harta, vale. Vete de aquí.
Eda, déjame ayudarte.
Love is in the air, el martes por la noche en Telecinco. Love is in the air, el martes por la noche en Telecinco.
İyi günler Magazin Express izleyicileri. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Biraz böyle teknik sorunlar vardı. Benim bir bilgisayarım vardı. Bir problemler yaşandı onunla. Servise gitti geldi falan filan. O yüzden biraz böyle aksak bir durumlar oldu son birkaç gündür. Ne olursa olsun yine de bir video paylaştım, zar zor da olsa. Onunla ilgili tabii bazı paylaştım ama oradaki bazı şeyleri anlatırken herhalde anlayamamış ya da tam olarak anlatamadım ya da işte biraz böyle kesip biçtiğim için belki yanlış anlaşılma olmuş bazı konularda. Nedir o konu? Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in biliyorsunuz ikilisiyle ilgili bir videoydu. Kerem Bürsin'in doğum günü ile ilgili paylaşımda bulunmuştum ben yorumlarda. Kerem Bürsin'e yapılan sürpriz partide, Hande Erçel'in yaptığı partide bununla ilgili video paylaşmıştım. Tabii ki bir de şöyle bir durum da var. Onunla ilgili böyle araştırma falan yaparken bazı o araştırma sonucunda hani tabii ki ben aslında konuyu biliyorum ama biraz kafayı karıştırmak için bazıları böyle hani yok gelmedi falan diyerekten bazı bana şeyler söylediler. Ben onu söyledim ama tabii ki onu söyleyince de insanlar tabii biraz şey yapmışlar. Geldi mi <laughs> gelmedi mi diye yaptılar. Efendim şöyle bir durum var. Kerem Bürsin'in annesi yurt dışından geldi. Nasıl geldi? Şimdi onu ayrıntıları anlatayım ben size. Şimdi yeni bilgiler de geldi bana. Çok güzel düşünülmüş, ince ince böyle Hande Erçel'in ince ince düşündüğü bir durum söz konusu. Evet. Nasıl?
Kerem Bürsin doğum günü yaklaşıyor, geliyor. Ne alsak, ne tür bir hediye versek diyerekten düşünüyorlar tabii ki. Düşünüyor Hande Erçel. Kerem Bürsin'in her şeysi var. Yani şey olarak her şeysi var. Yani ihtiyacı olan hani <laughs> yani böyle üstelik sevenleri de ona o sevdiği şeyleri hepsini doğum günü hediyesi olarak zaten yollamış. Ama bir tek şey yok Kerem Bürsin'in. Annesi yok. Uzun süre görmediği annesi yok yanında. Onun gözünde tüten, burnunda tüten annesi yok. Çok sevdiği annesi yok yanında. Hande Erçel bunu biliyor. Bunu biliyor çünkü bunu konuşuyorlar. Anneler Günü'nde zaten bunu yine konuşmuşlar. Anneler Günü'nde Kerem Bürsin'in annesine olan özlemini Hande Erçel çok daha iyi anlamış. Evet. Anneler Günü'nde Kerem Bürsin'in annesiyle konuşuyor Hande Erçel. Ta o zaman konuşuyor. Kerem Bürsin'in doğum günü yaklaşırken Hande Erçel'in annesine o kendisini sürpriz yapmak istediğini söylüyor. Hande Çiğdem Hanım'a. Evet, yani Kerem Bürsin'e sürpriz yapmak istiyor Hande Erçel ve Çiğdem Hanım'la bunu konuşuyorlar önce. Anneler Günü'nde de işte sonra birkaç gün sonra falan. Evet. Bunu önce öyle konuşuyorlar. Öyle bir evet tamam falan neden olmasın falan diyor annesi. Daha sonra tabii işte, araya işte, tatil giriyor, gidiyorlar. Orada yine konuşuluyor tabii yine bu şeyler, planlar yapılıyor. Kerem Bürsin'in doğum günü yaklaşırken iyice artık o planlar ilmek ilmek işlenmeye başlıyor. İşte Gamze de işin içine giriyor. Bu arada işte annesine, Kerem Bürsin'in hiçbir şeyden haberi yok bu arada. Annesinin geleceğinden haberi yok izleyenler. Yani konuşuyorlar, ediyorlar, işte paylaşımda bulunuyorlar falan filan ama haberi yok. Bu arada işte bir şekilde işte biletler alınıyor, şey yapıyor. Annesi geliyor. Hande Erçel'in evinde sürpriz parti yapılacak. Kerem Bürsin bir tek işte Yasemin Özilhan eşi ve diğer işte arkadaşlarının geleceğini biliyor. Yani işte küçük minik bir işte bir kutlama olacağını biliyor. Annesinin geleceğinden haberi yok. Ve ondan sonra işte yavaş yavaş işte başlıyor, işte kutlama falan başlıyor. Kapı çalınıyor. Evet.
Kerem Bürsin ondan sonra hala böyle işte köpeğiyle falan <laughs> oynarken, işte arkadaşı konuşurken içeriye, bahçeye Kerem Bürsin'in annesi geliyor. Kerem Bürsin bunu görüyor ve inanılmaz bir şaşkınlık ve şeyiyle, gözyaşlarıyla annesine sarılıyor izleyenler. Hande Erçel de gözyaşlarını tutamıyor bu arada, bunu da öğrendim. Ve bu sürpriz gerçek anlamda Kerem Bürsin'i büyük ölçüde etkiliyor. Annesi de gözyaşlarına boğuluyor. Böyle birbirlerine sarılıyor, uzun süre birbirlerine sarılıyorlar. Ve işte bu şekilde bir sürpriz bir hediye vermiş oluyor Hande Erçel. Bunu ayrıntılar bu şekilde ben toparladım. Bunu niçin söylemiyorlar sosyal medyaya? Çünkü annesi Çiğdem Hanım zaten hesabı da kapalı biliyorsunuz. Genelde hiçbir zaman açık değil. En hassas olduğu nokta bu. Ailesiyle ilgili sosyal medyada özel paylaşımlar çok fazla yapmayan, yapmak istemeyen, medyada gözükmek istemeyen bir insan biliyorsunuz. Ve aynı şekilde bunu yine bu şekilde Hande'ye de aynı şekilde söylemiş hassasiyetini, ki zaten Hande de anlayışla karşılamış ve Kerem Bürsin zaten bunu biliyor. Dolayısıyla da böyle fotoğraflar, görüntüler paylaşmadılar. Bir tek Çiğdem Hanım kendi sosyal medya hesabından, Instagram hesabından bu fotoğrafı paylaşıyor. Evet. Herkese kapalı, büyük bir çoğunluğu kapalı zaten, yakınlarına açık yok ya da birkaç takip ettiği, Kerem Bürsin'in fanını takip ettiği biliniyor Çiğdem Hanım'ın. Ve özel izinle Kerem Bürsin'in fan sayfası bu kareyi paylaşıyor izin alarak ve paylaşıyor. Dolayısıyla da bütün medyada yani aslında çok ilginçtir. Bunu böyle paylaşıyor ama hani yalnızca bu fotoğrafı koyuyor. Yani altına çok böyle bir yorum falan yapılmıyor. Hatta öyle bir geçiştiriyor. Çok fanları da aslında gerçekten bu konuda çok saygılılar ve hassaslar anladığım kadarıyla. Çünkü medyaya <laughs> yansımıyor ya da atlıyor ya da bu fotoğrafı ilginçtir. Araştırmıyor. Aslında ortada çok hassas bir durum var. Nedir bu? Hande Erçel'in Kerem Bürsin'e olan aşkı, tutkusu, işte böyle onun bu kadar düşünceli olmasına sebep oluyor ve annesine kavuşturuyor Kerem Bürsin'i. Peki videomuza başlayalım şimdi.
Evet. İşte böyle bir fotoğraf paylaşılmış oldu. Çok güzel böyle annesi mutlu olmuşlar ama gözyaşlarına hakim olarak olmayarak. Ve işte böyle köpeği var. İşte aynı fotoğraf, aynı kıyafetler. Öncesinde böyle bir fotoğraf çektirmiş. <laughs> Annesi kapıdan girince de annesiyle tabii aynı yerde fotoğraf çektirmiş. Annesinin küçüklük fotoğrafı Kerem Bürsin kıvırcık saçlarıyla koyduğu benim işte kuzum, kuzucum diyor Kerem Bürsin'e. Seni çok seviyorum diyor annesi. Biliyorsunuz öyle paylaşmış. İşte bu evde böyle bir arkadaşları da vardı. Kerem Bürsin, Hande Erçel falan böyle güzel bir paylaşımda bulunmuşlardı. Annesi gelince çok daha o gün unutulmayacak bir gün oldu Kerem Bürsin için. Peki, evet. Daha sonra biliyorsunuz Hande Erçel vefat eden annesiyle ilgili bu kareyi paylaştı. İzleyenler, annesi ile ilgili, Kerem Bürsin annesiyle konuşmaları sonrasında gözyaşlarını tutamamış. Yani annesi gibi düşünüyor Kerem Bürsin annesinde ve bu kareyi paylaşmak gerekiyor. Bu arada işte yani sosyal medya hesaplarından böyle işte setten falan fotoğraflar paylaşıyor. Çekimler devam ediyor Sen Çal Kapımı'nda. Fragmanlar, teaserlar dönüyor, dolaşıyor ve işte ödüller alındı. Onlara çok teşekkür ediyorlar. Diziyle ilgili ödüller geliyor yurt dışından, yurt içinden. Bununla ilgili çok güzel işte paylaşımlar bulunuyorlar. İşte Maya tam da ona benziyor. Yani Hande Erçel'in kızı olsa böyle bir şey olur herhalde. Ama tabii Kerem Bürsin'in de genetiğini mutlaka alacaktır diye düşünüyorum. Kıvırcık olur belki. Evet, dediğim gibi annesine çok o yüzden hani anne yokluğu yaşadığı için Kerem Bürsin'in annesiyle bunu da dile getiriyor. <laughs> Bu çok eski. Bir dakika, bunun sesine ben bir geri döneyim şununla. Bir saniye. Evet, bunu biraz sesini açalım şimdi. Ondan sonra ben size bunu şey yapayım. Güzel şeyler paylaşıyorlar. Yani Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in yani Çal Kapı dizisi devam ediyor çekimlere. Sette böyle ilginç şeyler de yaşanıyor. Bunları da dile getirmeden de edemeyeceğiz tabii ki. Yani bugün bakın. <laughs> Evet. İspanya. Tanıtımlar dönüyor.
El martes por la noche, en Telecinco.
İspanya'da devam ediyor. Ben şimdi tekrar sesini kısayım bunun. Rahatsız olmayalım. İzleyenler, Sen Çal Kapımı dizisi bugün ikinci sezonun ilk bölümüyle sevenleriyle buluşuyor. Evet, sonunda. Saat 9 gibi, önce tabii biraz özet geçecekler. Saat 9 gibi başlayacak ve 8 gibi tabii başlayacak ama 9 gibi asıl başlayacak. Burada Sen Çal Kapımı dizisinin demin gördük İspanyol kanalında fragmanını Love is in the Air adlı, biliyorsun bütün yurt dışında da öyle pazarlandı. Çok büyük ilgi görüyor. İtalya'da zaten inanılmaz ilgi gördü ilk bölümü. Bu şekilde yurt dışında da çok büyük merakla bekleniyor dizi. Bizdeki gibi. Peki dizide İspanyol kanalına röportaj vermiş Kerem Bürsin. İspanyol medyasına. Orada mesela bazı sorulara baktım. Güzel sorular <laughs> sormuşlar. Bir tane soru dikkatimi çekti. Nedir bu? Sen Çal Kapımı dizisinin finali sizce nasıl olmalı? Mutlu son mu olmalı? Ya işte mutlu son mu olacak falan gibilerinden soru sormuşlar. Peki Kerem Bürsin ne demiş biliyor musunuz? Herkes hani şey bekler. Evet mutlu son olmalı falan. Hayır. İlginç bir cevap vermiş. Ters köşe. Ben demiş, herkes biraz şey yapacak, bana kızacak ama demiş. Ben demiş böyle ters köşeleri seviyorum demiş. Mutsuz sonları <laughs> seviyorum demiş. Ya da işte öyle demiş. Bizim dizide keşke falan yani öyle bir sonla bitse gibilerinden konuşmuş biliyor musunuz? <laughs> Yani ters köşe yapsa keşke. Yani mutlu sonla değil de mutsuz bitse gibilerinden konuşmuş. Herkes bana kızacak diye de tabii burayı eklemiş. İşte Kerem Bürsin'in yani şeyi de bu. Cevabı da bana ilginç geldi. Hande Erçel'le olan ilgili sorulara da çok işte aynı şekilde cevap vermiş. Ben onunla çok iyi partneriz, çok iyi, güzel ikili olduk falan gibilerinden tabii yine aynı şekilde konuşmuş. Yine İspanyol oyunculardan beğendiğiniz var mı? Ona da cevap vermiş. Yani Hande Erçel'e daha önce sordukları soruların benzer sorularını aynı arasında sormuşlar doğal olarak. Bizi de aynı şekilde yapılıyor biliyorsunuz. O da isimler vermiş hem kadın hem erkek oyunculardan. Yani onlardan bir tanesi eğer Kerem Bürsin'le kadın oyunculardan bir tanesi cevap verirse yani sakın yanlış anlamayın. Tamam mı? <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde ilerliyor. Ben bir önceki videomda da söyledim.
Dizileri, yani dizi, aşk dizisi, şimdi tabii bir de şöyle bir durum da var. Şimdi aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Rakip olarak diziler de başlıyor. Aynı gün Camdan Tavanlar adlı dizi de başlıyor. O da çok büyük ilgi göreceği düşünülüyor. Ve şimdiden fragmanlarıyla şeyiyle bayağı bir çarpıcı bir şey yakaladı. Rakip olarak mesela aynı gün o yayınlanacak. Biraz daha erken başlayacak bugün. Ve Camdan Tavanlarla işte Sen Çal Kapımı dizisi, ikisi de aşk dizisi bu şekilde başlayacak. Bakalım. Ama tabii ki Sen Çal Kapımı dizisinin yeri ayrı. Şöyle ayrı. Kerem Bürsin'le Hande Erçel ikilisi kendilerini HanKer olarak dünyada artık kanıtlamış durumda. Bir bilinen bir gerçeklik var söz konusu. Ama tabii diğer dizilerde içinde bakacağız, göreceğiz. Tabii herkes şunu söylüyor, biliyor. Ben bu izleyenler de biliyordur. Televizyondan izlenip reyting almasına bakılıyor genel olarak. Reyting cihazları, bakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Reyting cihazları var ülkemizde. İşte 3000, 5000 evde neyse, çok fazla bir evde yok. Bu reyting cihazlarının bağlı olduğu evlerde ölçümler, yapılan ölçümlerle reyting oranları belirleniyor ve o şekilde oluyor. Yani televizyonda kim ne izliyorsa, evinde bir tane <laughs> televizyona bağlıysa, 3 tane televizyon da bile olsa, bir tanesinde bağlıysa bir tek o kale alınıyor izleyenler. Yani sizin evinizde reyting cihazı yoksa o ölçüm yapılmıyor. Benim evde yoksa reyting cihazı ben seyretsem bile o ölçüme girmiyor izleyenler. Dolayısıyla da o reyting cihazlarının olduğu evlerde asıl önemli olan ne ölçüldüğü. Tabii ölçüldü diyelim. Ben tabii bunu her seferinde söylüyorum. Reytinglerde güvenilirlik bence yok. Yani her şeyde olduğu gibi maalesef büyük pek çok şeyde olduğu gibi bunda da yok. Yani bu algoritmalarda çok oynamalar yapılıyor bence. Dolayısıyla da ama o evde eğer çoğunluk gidip de Sen Çal Kapımı dizisini izliyorsa onu oynama yapamazlar zaten. Yani bu tabii ki imkansız. Ama dolayısıyla da şöyle hesaplanıyor. Ülke o 3000 5000 evde yapılan izleme oranını nüfusa yayıyorlar. İşte matematiksel olarak ortalamasını alıp işte şu kadar insan izledi gibilerinden o şu diziyi diyerekten hesaplama yapıyorlar izleyenler. Ona göre reyting ve share hesaplanıyor. Yani Sen Çal Kapımı dizisi de o şekilde hesaplanacak. Ama Sosyal medyada tartışmasız, ya daha doğrusu internet ortamında dünya sıralaması tartışmasız Sen Çal Kapımı dizisi çok büyük bir reytinge sahip tabii. Ona hiçbir kimse bir şey diyemez. Ama zaten kanal ve yapımcı en çok parayı yurt dışında satışlardan, telif hakkından alıyor. İzleyenler, dizi sektörümüz yurt dışına ihraç yapan duruma geldi. Dolayısıyla bizim yaklaşık 1,5-2 milyar dolarlık bir dizi satışımız söz konusu. Evet, yanlış duymadınız. Ülkemiz çok büyük, güzel bir şekilde gidiyor. Yurt dışına hem de yerli yapım, yani de yerli kazanç, katma değer kazandırıyor dizilerle. Bu çok önemli bir şey. Ülkemizde bunu yapabilen sektörlerin sayısı çok az. Üstelik bu da mesela tamamen <laughs> hani ham madde, man madde tamamen yerli izleyenler, oyuncular yerli, her şey yerli. Dolayısıyla da güzel kazanç elde ediliyor. İhracat dizi sektöründe yaptığımız en temiz kazançlardan bir tanesi dizi sektöründen yaptığımız kazançlar. Dolayısıyla bunu kim olursa olsun desteklememiz gerekiyor. Hangi sevsek de sevmesek de diziyi ya da oyuncuyu desteklememiz gerekiyor. Çünkü ülkemize tanıtımında çok büyük katkısı var. Dikkat ederseniz. Bu ikilinin oynadığı her yer, mekan, yaşadıkları yer, işte aşk, meşk, bunlar tamamen ülkemizin tanıtımına katkıdır. Ve en önemlisi bu oyuncular da yurt dışında oynamak için, ki Kerem Bürsin de böyle bir yine röportajını söylemiş. Ama en planladıkları hayalinde bir tanesi o. Yurt dışı projelerinde yer almak ki neden olmasın? Çünkü zaten Amerika'da bunun eğitimini görmüş. Çok güzel İngilizcesi falan da var. Güzel oyunculuğu da var. Neden olmasın? İnşallah olur. Efendim işte böyle bir video paylaşayım dedim sizinle. Bu doğum günü hikayesinin de, duygusal doğum hikayesinde bir açıklık getirdiğimi düşünüyorum. Kafaları karıştırdıysam bir önceki videoda kusura bakmayın tekrardan. Çünkü ben işte montaj yaparken bir de şey yaparken biraz da telaşla belki yanlış anlaşılmışımdır. Evet, bana böyle bununla ilgili çünkü konuşmak istemediklerini beyan ettiler. Haber yapılmasın diye söylediler, aradılar. Ama dolayısıyla bunun niyesini yapmayacaksak o da ilginç. Tabii ki onları çok da şey yapmadım ben. Onları ikna ettim ben, merak etmeyin. Yani işte biraz yok gelmedi, bilmem falan dediler ama sonuçta biz gerçekleri öğrendik efendim.
Annesine de Allah'tan rahmet diliyoruz Hande Erçel'in. Gözyaşlarına hakim olamamış. Annesi geldiği zaman Kerem Bürsin'in bununla ilgili paylaşımda, hani annesiyle ilgili bu paylaşımı yapması da biraz ondan. Annesini çok arıyor Hande Erçel doğal olarak. Kerem Bürsin annesine de bunu söylemiş. Efendim bizi izlemeye devam edin. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.